Merhaba sevgili izleyiciler. on beşinci bölümde Ali İmran Suresinin on beşinci bölümüyle okumamıza devam ediyoruz. Bu ayet-i kerimede muhkem ve müteşabihle neyin kastedildiği hususunda tefsirlerde yer alan başlıca görüşleri şöyle özetlemek mümkündür. A. Muhkem ayetler Allah'ın birliğine yürekten inanma, ana babaya iyi davranma, kötülüklerden kaçınma ve benzeri bütün ilahi dinlerde ortak olan hükümleri içerenlerdir. Müteşabih ayetler ise bazı surelerin başındaki harfler, huruf-i mukatta gibi manası açıklanmamış ayetlerdir. Bu görüş İbni Abbas'tan nakledilmiştir. B. Nasih, başka ayetlerin yürürlükten kaldıran ayetler, muhkem mensup yürürlükten kaldırılmış ayetleri müteşabihtir. Bu görüş İbni Abbas'tan ve Abdullah bin Mesud'un nakledilmiştir. C. İçeriği hakkında bilgi sahibi olmanın mümkün olduğu ayetler mühkem, kıyametin ne zaman kopacağı gibi mahiyeti bilinmeyecek konular içeren ayetler müteşabihtir. D. Verdiği bilgileri, bilgi ile ilgili delil açıksa bu ayet veya o bilgiyle ilgili kısım muhkem, şayet delili açık olmayıp derinlemesine düşünme ve incelemeyi gerektiriyorsa müteşabihtir. Mesela Zuhruf suresinin on birinci ayetinde baş kısım muhkem, son kısım müteşabihtir. C. Anlam bakımından benzeşen ayetler müteşabih, diğerleri müh- muhkemdir. F. Mükerrer lafızlar içeren ayetler müteşabih, diğerleri muhkemdir. G. Kıssalar, öncekilerin başından geçen olaylar ve meseleler, muhakeme ve yapıp sonuç çıkarmaya yönlendiren örnekler içeren ayetler müteşabih, diğerleri muhkemdir. İbn Atiye ve Abbas'tan ve İbn Mesud'dan bu konuda yapılan nakiller hakkında kanaatimce bunlar örnek vermek üzere yapılmış açıklamalardır der. İbn Aşur'un tümev, tümevarım metoduyla Kur'an-ı Kerim'de on türlü müteşabih tespit ettiği belirtip bunların mertebelerini gösterdikten sonra şu hususların müteşabih kapsamında olmadığını ifade eder. Bizim bilgisine ulaşamayacağımız hususlar de ki ruh Rabbimin emrindedir. İsra yüz seksen beş ayetindeki gibi. B. Vaktinin bilinmeyeceği açıkça ifade edilen hususlar de ki onun kıyamet hakkındaki bilgi sadece Rabbinin katındadır. Sizi ansızın yakalayacaktır. Araf yüz seksen yedi ayetindeki gibi. C. Aynı konuda farklı anlamlar taşıyan fakat deliller arasındaki çelişkileri giderme kurallarına göre birbiriyle bağdaştırılabilecek ifadeler.
İslam bilginlerinin çoğunluğu muhkemle manası açık ifadelerin kastedildiği noktasında birleşmekle beraber müteşabih hakkında başlıca iki gruba ayrılmışlardır. Bir gruba göre bu manası ancak Yüce Allah tarafından bilinebilecek ifadelerdir. Allah bunlarla neyi kastettiyse onların gerçek olduğuna inanmak gerekir. Diğer grup ise bunun manası kapalı ifadeler olduğu kanaatindedir. Sonuncu anlayışa göre ilmi ehliyet ve dirayet sahibi kişiler için müteşabih ayetleri veya bir kısmını anlamak ve yorumlamak mümkündür. Diğer ayet ve bilgilerin yardımıyla, özellikle ilimdeki gelişmeyle zaman içinde bunların manası çözülebilecektir. Bu görüş ayrılığına paralel olarak ayetin sonundaki verrasihune ifadesinin başında yer alan ve vav harfi ikinci anlayışı benimseyenlerce bağlaç olarak kabul edilmiş ve şu anlam verilmiştir. Halbuki onun tevilini ancak Allah ve ilimde yüksek paye erişenler bilir. Birinci anlayışa göre ise buradaki vav yeni bir cümlenin başladığını göstermektedir ve ayetin anlamı şöyledir. Halbuki onun tevilini ancak Allah bilir. İlimde yüksek paye erişenler ise ona inandık, hepsi Rabbimizin katındandır derler. Kaynaklarda genellikle birinci anlayışın sahipleri selef, sahabe ve tabi'in bilgileri veya müte mütekaddimin ilk dönem bilginleri, ikinci anlayışa sahip olanlar halef veya müteahhirin ilk dönemden sonra gelen bilginler şeklinde anılır. Bununla birlikte ikinci görüş bazı sahabe ve tabi'in alimlerinden de nakledilmektedir. Yine bunlardan hangisinin çoğunluğun görüşü olduğu hususunda müfessirlerin farklı kanaatlere sahip oldukları görülmektedir. Kur'an-ı Kerim'de gerçek anlamın ancak Allah'ın bildiği veya manasına sadece ilimde yükselen, yüksek mertebelere erişmiş kişiler lütfettiği ayetlerin müteşabihat bulunmasına birçok açıklama getirilmiştir. Bunların belli başlılarının şöyle özetlemek mümkündür. Kur'an-ı Kerim'in kıyamete kadar yürürlükte kalmak üzere gönderilmiş olması sebebiyle müteakip bütün zamanlar için uygun sonuçlarını ve değişik anlamların çıkarılmasına kapı aralayan ifadelere sahip olması tabidir. Yine bir dönemin ihtiyaçlarına cevap verebilecek kudretli bilginlerin yetişebilmesi, zor ifadelerden amaçları bulup çıkarabilme melekesine haiz kişilerin yetişmesine, bu da araştırma ve incelemeye yönelten motivasyonun bulunmasına bağlıdır. Şayet dinin bütün bildirimleri kolay bir üslupla ve tek düze ifadeler içinde gelişmiş olsaydı, herkes önlerindeki Hazır malzeme ile yetinme alışkanlığı kazanır, ilerleme ve gelişme mümkün olmazdı. Evet sevgili izleyiciler, on beşinci bölümü burada tamamladık. on altıncı bölümde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.